Selam arkadaşlar, sizlere 2005 yılından önce basılan milyonluk banknotları göstermek istiyorum. Türkiye'de basılmış 1 milyon banknot oluyor bu, 1 milyon lira. Arkasında Atatürk Barajı'nın resmini görüyorsunuz. 1 milyon liranın arkasında. Bu da basılmış 5 milyon lira oluyor kağıt para. Arkasında da Anıtkabir'in resmini görüyorsunuz. 5 milyonun arkasında. Bu da 10 milyon lira oluyor basılmış kağıt. Arkasında Piri Reis'in çizdiği dünya haritasını görüyorsunuz. 10 milyonun arkasında. Bu da basılmış en büyük 20 milyonluk banknot oluyor Türkiye'de. Arkasında Efes Antik Kenti'ni görüyorsunuz. Sizlere Türkiye'de basılmış milyonluk banknotları tanıtmaya çalıştım. İnşallah videomu beğenirsiniz. İyi akşamlar arkadaşlar.